Eylül başında av yasağı bitti, ağlar balıklarla doldu.
Maşallah maşallah maşallah, şuraya bak. Tosun paşa bunlar, danalar bunlar.
bir Eylül'de ağlar balıklarla doldu ama iki gündür biraz e, balık Rusya tarafına gittiği için az. Ama palamut bol bu sene. Geçen sene de gülmedi, bu sene ama var gibi. Palamut varsa balıkçıların yüzü güler.
Balık tezgahları şenlendi, balıkçıların yüzü güldü. Peki balık fiyatları ne kadar?
İstavrit var iki yüz lira, barbunya var dört yüz lira, hamsi iki yüz lira. Yani burada boyuna göre yüz altmış yüz yetmiş lira palamutlar. Şu anda ya etten daha ucuz yani şu anda balık. Balık hem e, en azından sağlıklı, daha güzel. Yani yemesi daha güzel, lezzetli. Şu anda palamutun zamanı zaten. Yani bu balık iki seneden beri yoktu. Yani bu sene bir bolluk oldu.
Balıkseverler tezgahlara koştu, fiyatı beğenen de beğenmeyen de poşetleri doldurdu.
iki yüz liraya hamsi alınır mı oğlum? Bu da ucuzlayacaktı. Bak yüz yetmiş yazıyor tanesi palamutun. İki tanesini yüz elliye alacaktık sözde.
Palamut balığı aldım. Mezgit aldım. Biraz pahalı tabii fiyatları şu anda. Ama buranın balıkları çok güzeldir. Zaten en güzel zaman palamut zamanı. Haftada üç kere yerim, öyle diyeyim size. Bütün balıkları çok severim ve çok da iyi anlarım.
Palamutçuluğu, palamutçuluğu.